Evet arkadaşlar şimdi bu karınca köyü. Burada bir tane çadırımız var. Burada çok güzel bir yer yapmıştım ama hepsini yap yemişler. Şurada karıncalarımız var. Şurada şey yapmıştım. Gölgelik üstüne yaprak koymuştum.
Ben de birazdan da kediyi göstersene.
Ama ama yedikleri için her şey
Tamam.
Hepsini yemişler.
bozulmuş.
Ayı gibi yemişler arkadaşlar.
Burada böyle şey burada böyle şey yapmıştım. Buraya gölgelik yapmıştım ama yemişler. Sonra buraya bir tane çadır yaptım. Burada evet burada şöyle su içsinler diye kapak koymuştum ama bütün hepsini bitirmişler.
Karıncaların çadırı mı bu?
Şimdi bunu yenileyeceğim.
Susamışlar.
Gölgelik de koymuştum.
Başka?
Bunda da su vardı.
Şuralara ne koymuşsun?
Şurada bank vardı ama bankın altındaki bütün yaprakları yemişler.
Acıkmışlar. Bak hala yiyorlar.
Şuraya şöyle yaptım.
Yemiyorlar. Besin depoluyorlar kış için.
Evet.
Ee, sonra buraya üzüm koydum. Buraya manken gibi bir şey koydum. Sonra
Hayır
Hayır hayır.
buraya gölgelik yaptım.
şurası ince.
Neresi?
Orası çadır.
Burada çadır. Buraya ben toprak koymuştum. Yemek koymuştum. Ama onlardan daha çok bir sürü şey yemişler. Buraya da gölgelik gibi bir şey yapmıştım. Çok güzel olmuştu ama hepsi gitmiş.
Olsun. Karınca köyüne bayıldım ya.
Buraya da bir tane gölgelik koydum içeri girerken falan. Bir de sularının altına bir gölgelik koydum. İki tane taş bulup üstüne de yaprak koydum.
Hmm.
Yiyorlar.
Şu da şeydi. Merdiven. Şöyle bir merdiven. Şöyle koyup şey yapmak için böyle.
Ne kadar çok varmış be.
Buradan böyle çıkıp su içilerdi. Ama hepsini bitirmişler. Çok susamışlar. Bir de şunda su vardı.
Su koyalım o zaman onlara.
Bir de bu su vardı.
Hı hı.
Ama çok fazla bitmiş.
Evet arkadaşlar şimdi kediye bakmaya sıra.
Evet, bir de bir kedi var.
Evet arkadaşlar şimdi de kediye gidiyoruz. Gelin. Evet.
Evet, bu da bahçedeki kedi. Yavru kedi.
Bunu yeni sahiplendik.
Bunlara sütleri, suları dizmişler.
Adı Bingo.
Ev yapmışız.
Mutfak yapmışlar. Çadır yılına da yapmışlar. Bu da Allah'ım nasıl teslim olmuş.
Ben
Uyuyor. Bunun adı neydi?
Bingo. Bilmiyorum bile başka bir isim daha koymuştum.
Pıtır çıtır.
Ben de al bunu istersen sen.
Yok. Elime sürmek istemedim şimdi. Eldiveni. Bingo! Uyuyor, uyuyor.
Bingo.
Uyanınca çekeriz onu da. Uyuyor bak.
Başka başka bir ismi daha vardı ya pamuğa yakın.
Mırlıyor.